Erdoğan, ne oluyor o meydanda diye merak ediyorsan, hani diplomayı veren bölüm, işletme bölümü iptal etmedi de üniversitenin ringine, duvarındaki boyasına, saati bozulursa tamirine yetkili olan üniversite yönetim kuruluna haksızca diplomayı iptal ettirdin ya. Sonrasında o iptali kırk beş gündür bize tebliğ ette etmeyip, ettirmeyip güya süreleri geçirtmeye çalıştın ya. Sonra dün o diplomanın iptaline karşı biz dava açınca, ekrana bakılıp sorgulanınca görünen düşme, diplomayı sistemden kaldırttın ya. Ne oluyor diyorsan, ne oluyor diyorsan Beyazıt'ta iki yüz bin genç toplanmış, onlar da senin diplomanı sorguluyorlar. Diplomanı, diplomasız Erdoğan.